Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Ben Rüzgar Bülbül ve Rüzgar Gamer kanalıyla karşınızda. Ve bugün sizlerle birlikte Roblox oyununda bir çılgın büyücüler oyunu oynuyoruz sizlerle birlikte. Hayvan değil birisi. Evet arkadaşlar. Bu oyun şöyle oynanıyor. Evet arkadaşlar. Buradaki bazılarından şey alıyorsunuz. İşte arkadaşlar buradaki tüm malzemeleri görüyorsunuz. İşte buradaki malzemeleriyle parmağınızla dokunun. Mesela ben şu beyni aldım. Sonra da kasanın üstüne tıklıyorsunuz. Ve sonra da bir hamburgere tıklıyorum. Yine kazana ekliyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi de sırada kulağa geldi. Iy, iğrenç. Kulağa koyalım şimdi. Bambu. Pantolonuna benzer şey. Son bir bukelemun. Aa, niye koymuyor ha? Yanlışlıkla siyah karışımı çıkardık. Evet arkadaşlar, burada eliniz boş. Kasa tıklarsanız işte böyle karışım çıkıyor. Bakalım nasılmış. İçmek için karışıma basınız. Anam, şişman olduk. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada oynatıcıyı sıfırlaya basıyoruz. Az önce bu kelimeni da karıştırdık. Şimdi de bu sarı karışıma bakalım. Üzerinde speedy. Hızlanma gücü galiba bu. Ana! Bu az önceki gibi ama heykellenmiş hali. Bir kolum mavi, bir kolum gri. Yüzüm gri. Şişman oldum. Saçlarım mavi. Ne tuhaf değil mi? Ay. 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 Arkadaşlar şimdi bunu beyinle karıştırıyorum. Beyin atınca zombiye dönüşüyorsunuz arkadaşlar. İzleyin şimdi. Aa, niye zombi olmadı? Biraz daha beyin koyalım. Biraz da bambu. Güzel. Şimdi de karışımımızı içelim.
Aa, bu sefer de yüzümüz... <laughs> Hay Allah. Ay Allah arkadaşlar. <laughs> Başımız durmadan dönüyor resmen. <laughs> Dinamit koyalım. Gördüğünüz gibi burada dinamiti koyunca patlarsınız. İzleyin şimdi. Ana, yine mi aynısı? Aa, çırak büyücüsü mü? Çırak büyücüsü bana yeşil karışımı getirmiş. Arkadaşlar, bazıları karışım aldığınızda birisini bıraktım yazıyor. Herhalde bana yeni bir karışım getirdi. Bakalım nasılmış. Aa, arkadaşlar bu daha önce denediğim karışımlardan biri. Daha önce bunu çekmemiştim ama daha önce bu karışımı denemiştim. Ay. Ay. Ah seni çılgın çırak. Bambu. Hamburger. Bin. Dinamit. Dur bakalım. Şu karışımın bir tadına bakalım. Hayda. Bu sefer de karşımıza yanar çıktı. Bakalım speed iksiri nasılmış? Havuz erişte. Ondan rahat. Zürafa boynuzu. Demir. Rakma. İzinler. Ne işe yarıyor ki? Evet. Aa, karışımımız çıkmış. Bakalım nasılmış. Bu sefer de yine aynısı çıktı. Ay. Bu böyle olmayacak. Durmadan aynı şeye uğraşıyoruz. Biraz da şunu deneyelim. Bir peri. Gerçek erkekler peri kullanmaz ama Tiny Poison mu? Aa, bu sefer de bizi küçülttü.
Biraz daha küçül dedim ya. Fazladan küçülme yok mu? Küçüldük arkadaşlar. Arkadaşlar izleyin şimdi. Bunu bir başkasına vereceğim. Arkadaşlar mesela şuradakine bırakacağım. Niye içmiyor? Aa, bu kız içti. Oo evet. Küçüldü. Bu sefer ne içecek acaba? Aa, bu sefer de bacağım kayboldu ya. <laughs> Demek karışım böyle bir şeymiş ya. Oynatıcıyı sıfırlayalım. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bu karışımla yapmanın bir yolu var. Karışımla yapmanın bir yolu var tabi. Ama bu karışımlardan özel bir şey de almanız gerekiyor. Mesela orada bazı parkurlar var. O parkurları tamamlarsanız bir şey alırsınız. Mesela Merperi'yi bulduğunda tıkladığınızda alıyorsunuz. Aslında ben de bu arayı almak istemiştim. Niye alınmıyor? Aa! Arıyı aldım bu sefer. Sanırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yeni bir arımız oldu. Şimdi bu kazın içine koyalım. Anlaşılan sadece arılardan anlaşıldı. Anlaşıldı. Sadece o komanda alabiliyormuşuz. Aa! Bu sefer de arı olduk. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Ne oldu baba, videomu çekiyorum.
Aa tamam, merak etmiştik seni de, kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz. Affedersiniz arkadaşlar. Babam beni çağırdı da özür dilerim. Evet. Bu karışımı bir yerden bırakmamız gerekiyor. Hoppa. Aa. Aa, bu da ne? Daha sonra içerim artık. Yeni bir zombi. Şunu bırakayım. İçsin. Ay. O da bir arı. <laughs> Aa, bunlar drone mu? Ana, birisi de içmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce konuşmadı. Evet arkadaşlar, az önce konuşamadım. Bunlar da ne? Bu drone benim peşimden mi geliyor? Yoksa bana mı öyle geliyor? Ha? Arkadaşlar şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda ay buradan geçemiyoruz. Aa, orada bir şey var. Mavi ışık gibi bir şey var. Ben mi yanlış görüyorum? Zıpla. Heh, treni atladık. Aa, neler oluyor? Aa. Ay. Meğer böyle bir şeymiş arkadaşlar. Treni atlamasak çok iyi olur. Evet. Nerede kalmıştık? Heh, piramitte. Arkadaşlar, acaba bu dronlar nereden çıktı? Ne diyorsunuz? Aa, burada bir şey buldum.
Sürahi. Ama alamıyorum. Neden alamıyorum acaba? O piramidin içine bakalım. Aa! Başım. Arkadaşlar bu sefer trene zıplamayacağım. Ah! Ah ya! Rama kalmıştı be. Neyse arkadaşlar ya. Biz başka yerlere bakalım. Aa, mesela şuraya gidelim arkadaşlar. Ya iyi de oraya nasıl çıkacağız? İlginç bir yere benziyor. Ha? Bir piramit. Bizde hamburger var zaten. Affedersiniz arkadaşlar.